Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ablam da burada.
Evet arkadaşlar merhaba, ben de buradayım.
Şunu, şunu şuraya alalım.
Tamam.
Yanlışlıkla daha gidiyor. Ee, Nita'yla kaç görev kazanacaksın?
Bilmiyorum, yedi tane savaş kazanacağım galiba.
Şimdi oynuyoruz Brawl Stars'ı. Şimdi Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi Brawl Stars oynuyoruz.
Evet. Görevleri yapmaya çalışacağız bugün. Birçoğunu yapmaya çalışacağız yani.
Arkadaşlar Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter hangisi yoruma yazın. Bu arada bir şey buldum. Ee, krediyle ilgili. Kredilerle biliyorsunuz bazı karakterleri alabiliyorsunuz. O yüzden de bir şey öğrendim. O, adam geldiğinde atsaydın onu.
Bir şey olmaz, canı duruyor zaten.
He, o öldüğünde gidiyor.
Hı hı.
Pem pem sıkıntı, pem sıkıntı. En güçlü karakter hangisi sence?
Bilmiyorum, bence çoğu karakter güçlü arkadaşlar.
Ben söyleyeyim mi? O da mı Nita lan?
Hayır.
Nita sandım. Aslında oraların arasında Nita görmüştüm. Ölmüş.
Tamam, şimdi Nita'yla...
Ne?
Ha, düşman yok et varmış.
He, he. Aa, e, bir görev tamamladın altı.
Altı savaş.
Altı.
Altı savaş, evet, altı kaldı. Bunu aldık. Bu arada arkadaşlar biz bunları biriktiriyoruz. elliye gelince de birlikte sizinle birlikte açacağız.
Belki, belki karakter de gelir, bir şeyler gelir.
Evet, o yüzden size birlikte açacağız.
Bir dakika videoyu durduruyoruz.
Niye? Dur, Mobizen'i ben bir bulayım arkadaşlar. Hah, buradaymış. Şimdi devam ediyoruz.
Arkadaşlar sıkıntıyı tamamladık.
Evet, Alp su içip geldi.
Evet.
O yüzden. Hadi. Heh. Tamam, şimdi kim var?
Arkadaşlar bir dakika beni bekleyin. Sen de oyuna devam et abla. Heh, ama durdurma.
Tamam. Evet arkadaşlar, bunu da kazandım. Şimdi kaç görevimiz kalmış?
Beş.
beş düşman yok et var. Bir de Nita'yla beş savaş kazan var. Bunları yapacağım yine.
İki tane gelecek. O biraz daha yavaş gelmesi gerek.
Evet, karakter çıkması için biraz daha yavaş gelmesi gerekiyor.
Bunu da alıyorum.
Ay.
Bunları biriktirmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Zaten bak görüyorsunuz aşağıda da böyle bayağı var. O yüzden biriktirmeyeceğiz. Nita ile devam ediyorum. Bu hesaplaşma, bu hesaplaşma bittikten sonra başka tür de oynayabiliriz. Hesaplaşmadan sonra savaş topu oynayabiliriz. Elmas kapmaca oynayabiliriz. Çünkü etkinliklerle alakalı görevim yok diye hatırlıyorum. O yüzden karakter görevlerini yap- yapacağım daha çok. Burada biri vardı sanki de. Hadi. Ay nasıl öldüm ben?
Sen bir maç daha kazandın mı abla?
Ama benim ayım öldürdü arkadaşlar.
He?
Kapıyı kapat.
Arkadaşlar, arkadaşlar kapı bozuk değil mi? Bizim kapı bozuk.
Dört düşman daha yok etmem lazım. Tamam şimdi
Bakalım bir kaç tane kalmış Brawl Pass'ten.
temizliği ben bilmiyorum. Temizlik oynayalım. Ya oynamıştım ama oynamıştım ama ne olduğunu çok hatırlamıyorum.
Daha yeni gelmiş herhalde değil mi?
O yüzden tekrar oynayacağım.
Ee, eskiden yeni gelmiş.
Bu
He evet. Ah!
knockout gibi.
Turuk bizim takımdan.
Aa, evet, yeni gelen karakterlerden.
Turuk. Turuk Jackie ama Jackie'nin vuruşları daha büyük.
Bu knockout gibi bir şey mi yoksa?
Ay yok. Beş savaş ee, neydi?
Hadi.
Ve e, var ya beşli savaşma.
Evet.
Ha, beşli savaşma gibi değil mi?
Max var. Max güzel karakter. Ben Max'i seviyorum.
Ben Mortis'i çok ama çok seviyorum.
Arkadaşlar öldür.
Aa onlar yeniliyor çünkü bir direkt saldırdı değil mi?
Evet arkadaşlar öldürdüğümüz oyuncu sayısı burada yazıyor ve biz öndeyiz. Şu an size <laughs> gösterirken öldüm.
Kafanız, kafasına tüküreyim.
Şimdi yine biz öndeyiz. on iki, onlar beş.
Gelsin onu.
Şurada El Primo var.
Ama
Ölsene ya, ölsene.
El Primo. El Primo. Orada can var. Neyin canı? He daha çok öldürme.
Öldürdüğümüz kişi sayısı onlar.
He.
Ya öleceğim.
Beşli savaşma gibi bir şey değil mi?
Aynen onun gibi bir şey.
Ya öldüm. Neyse.
Max vurdu değil mi?
Evet, bir kişi daha öldürürsek kazanıyoruz arkadaşlar.
Dikkatli ol, şunu başka yere alalım. Elim falan değer.
Yok yok, iyi orada. Yok, elimde değmez.
Artık sen de alıştın. E, yönlendirirken e, e, bir yere yaklaştırmaya değil mi?
Evet.
Sen de alıştın.
Yıldız oyuncu benim. yediye iki yapmışım. Güzel bir şey, evet.
E, kaç maç kaldı ben bilmiyorum. Şu an su içmeye gittim.
Bakacağım şimdi.
Aa!
Düşman yok et o. Düşman yok.
Bir tane.
Hayır, o düşman yok et. dört savaş kazanımı
Hı. Orada bir şey var. Ne? Biraz daha yavaş gelmiş. Ay şunu alsana.
alayım hemen.
Onlar biriktirmiyor. Onlar da market gibi zamanı gelince kapanıyor değil mi?
Etkinlik görevleri var mı? Onlara bakacağım.
Gale, Rico falan var.
Sıcak bölge, sıcak bölge oynayalım.
Sıcak bölge.
Evet.
Sıcak bölgelerde e, çok sıcak bir yer değil mi?
Üstünde bekliyorsun. En çok bekleyen kazanıyor.
Ha, en çok bekleyenin o mavi şeyin doğması lazım.
Evet.
Bence direkt alalım.
Öyle yapacağım zaten.
Ama neden? Nita'yla görevim bitti mi?
Hayır, bitmedi. Bitmedi arkadaşlar. Bekliyorum şu an. Biz öndeyiz arkadaşlar. Nişan alayım da.
Kafamı altına yastık koyayım bari.
Koy.
Güzel oluyor. Değil mi?
Sen mikrofonunu taktın mı?
Ne?
Arkadaşlar şimdi ben oynuyorum. Alp'in sesi çok net gelmeyebilir. Mikrofon yok Alp'te. Bende var mikrofon.
Gerçekten mi?
Evet bak burada var.
He.
Hı. Kazandık. Aa, yıldız oyuncu ben değilim.
Evet.
Çünkü
Bunlardan birisi YouTuber mı?
hayır. Biz geçen oynadığımızda arkadaşlar YouTuber bulduk. altı yüz abonesi vardı ama çok da yoktu.
Ama izlemediyseniz mutlaka izleyin.
O yüzden onu atmadım. Onu atmadım çünkü onda bir aksaklık olmuştu.
Evet. Çünkü annem baktı ya. Annemin rumu, annem aradı ya, annem aldı.
Aynı yok, şöyle oldu. Mesaj geldi. O mesaj gözüktü. Hani gözükmesini de istemedik. Riske atmak da istemedik. O yüzden
Ama çok komikti çünkü ablam dedi ki e, abi, e, çok konuşmaları evet aradakiler hep yanında değil mi? Kesebildin mi o tarafını?
aynen arkadaşlar, onları kesemedik. O yüzden de yani eklemek de koymak da istemedim.
O zaman onun başkasını çekelim.
Evet, ondan çekeriz. Bugün de çekiyoruz zaten.
Zaten e, zaten ben tek başıma çekerim çünkü ben bugün gideceğim eve.
Evet, o bugün İstanbul'a gidiyor. Ben de pazar günü gidiyorum.
E yani öteki gün değil mi?
Aynen.
Aa abim, abim biraz daha kalacak. Çünkü abim, çünkü biz abimden önce geldik değil mi?
Evet. Bu turda kazandık ve bitti arkadaşlar. Not Knockout kolay bence.
Kaç görev kaldı?
Bakacağım şimdi. Nita'nınkine bakacağım. Nita ile iki maç var. Ee,
E yani efsaneli gelecek değil mi?
beş savaş kazanayım Knockout'ta.
Şunları biriktirebiliyor musun?
Bilmiyorum. Evet, başlıyoruz.
Benim en sevdiğim şey kutu. Keşke kutu kapanmasaydı. Arkadaşlar bu arada eskiden e, sushi kutu da vardı. E, yani sushi ender değil mi?
Evet, onun da bulabilirsem fotoğrafını kapak kapağa koyarım arkadaşlar. Bulmaya çalışırım yani fotoğrafını.
Bilmiyorum.
Ya öldüm.
Ben eskiden Brawl Stars oynarken onu görmüştüm sanki. Rico, Rico zor ya. Rico alır. Değil mi?
Hayır. Bence Dynamike da alabilir. Uzaktan vuruyor ya.
Evet, Rico da çok uzaktan vuruyor.
Rico da vuruyor ama. Dynamike.
Aldı.
Evet, aldım.
Nita güçsüz ya değil mi?
Nita ortalama bence. Yani güçlü de diyemem, güçsüz de diyemem.
Ama en güçlüsü bence o yelpazeli var ya, süper efsaneli.
Evet, o da güçlü.
O ama çok ama çok güçlü.
Ya şunun ultisi var arkadaşlar. Rico'nun yanına gitmeyeceğim. Ultisi var.
Ben şu Turuk'un ultisini çok merak ediyorum. Hani yeni karakter.
Bakarız, onu da diğer videoda denersin sen. Editleyip atarız sonradan.
Ben bu arada bir şey buldum. Arkadaşlar o videoyu atmadım ama atacağım. Bir şey buldum. Size gösteririm birazdan.
Ne buldun?
Ne söyleyeyim, hani kredilerle karakterleri değiştirebiliyorduk.
Hmm.
Hani ona basma, tekrardan oynaya basma.
Basayım çünkü Nita ile bir savaşım kaldı. Onu da kazanacağım. Sonra tekrar oynaya basmayacağım.
Efsaneli mi gelecek?
Hayır, gizemli gelecek.
Güzel.
Hı hı.
Bazı günlere karıştırıyorum. Efsaneyi sarı. Evet şimdi efsane gelince ne diyor söyleyeyim mi?
Hı.
Watching orayı.
Değil mi?
Evet, o tarz bir ses geliyor.
Galiba, galiba efsane daha yeni gelmiş değil mi?
on saniyede kazandık turu, evet. Neden pusu kuruyorlar mesela, yani görüyoruz zaten.
Evet ya, hepsi birden gittiği için değil mi?
Evet. Kazandık. Tamamdır şimdi. Bir tur daha knockout oynayacağım. Çünkü knockout'ın görevi var. Hatta iki tur oynayacağım. Diğer görevi de yapmış olayım.
Biraz daha yavaş.
Sanki yavaş geldi, evet.
Evet, biraz daha gelmiş.
A, gizemli. Bir şey.
Dua etmemiz gerekiyor.
Evet, Pam. Pam'i alamadık. on kredi kaldı.
A iki.
Tamam, alayım artık.
Yes! En sevdiğim karakter.
Tamam, Pam'le oynayalım.
Hadi yeni bir gizemli karakter. Mortis, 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 Mortis.
Burada Mortis mi?
Evet lütfen.
Mortis mi, Tara mı yoksa Cin mi?
Mortis.
Arkadaşlar Alp Mortis'i çok seviyor. O yüzden Mortis'i seçeceğim.
Evet, çok ama çok seviyorum.
Tamam, Mortis'i seçeyim.
Mortis'i çok ama çok seviyorum. Pembize bakalım. Poco'yu da oradan alırız.
Tamam.
Pembize bakalım.
Pam'e bakıyorum hemen. Burada.
Benim tabletimdeki hesapta yok Pem değil mi?
Evet, Alp'in tabletinde Mortis var. Mortis var mı?
Hayır.
Onda da krediyle geliyor galiba.
Evet, evet o e, Mortis, Mortis, bak mu, e, e, Frank'i, Frank'i kredilerle aldıktan sonra Mortis'i alacağım kredilerle.
Ay. Evet. Evet, şu an Frank'i alıyor. Sonra Mortis var.
Bu güçlü mü? Evet, bu, bu da güçlü.
Onu bilmiyorum.
Pem'le mi oynuyorsun?
Evet, şu an Pam'le oynuyorum.
E, Pem takım arkadaş. E, Pem'in özelliklerini söyleyeyim mi? E, Pem nişan almadan ateş eder. Hem de e, Pem nişan almadan ateş eder. Hem de takım arkadaşlarına can verebilir.
Evet. Ultisiyle can verebiliyor.
E, bir de nişan almadan ateş ediyor. Takım arkadaşlarına can verebilir.
Bir tane kaldı.
Pem'in şu an Pem'e büyük güçlü hipersarj gelmedi değil mi? Herhalde bilmeden herhalde oyunun yapımcısı e, düşünüyor değil mi hipersarjı?
Olabilir. Bir tur daha oynayayım.
Pem harika. Pem'i çok seviyorum. Bir kere de ben oynayayım mı?
Al bakalım. Bir kere de sen oyna.
Hadi bakalım. Açılsana.
Bekle. üç, iki, bir. Şuraya elini koyma.
Ben mikrofonu koymamakta çok kötüyüm. Neyse ki e, tabletimde video çekerken koyabiliyorum. Çünkü tabletimin iki tane mikrofon var. Birisine elimi koyuyorum. Birisinin de e, birisi de böyle. Birisi de
Çok dibine girme. Uzaktan vuruyor zaten.
çok güzel.
Şu Edgar var mı neyse.
Oraya atma. Yakına atma. Oraya niye atıyorsun?
Zaten can basamayacaklar, o yüzden saflar. Hem çok güçlü ya. Neyse.
Yıldız oyuncu sensin.
Çünkü çok çünkü çok kolay oldu ama değil mi?
Evet. Bu da yirmi saniyede falan bitti yaklaşık olarak.
Neyse Poco'yu alalım.
Geldi mi? Geldi. Poco geldi.
Yine savaşçı Poco da o yeşiller ne?
Orada Poco'nun özellikleri yazıyor.
Yeşil, yeşil. E, etrafı yeşil.
Poco da mı?
Etrafı.
Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bunlar mı?
He?
Bun, bunlar mı?
Bak bunun etrafı yeşil. Yani hangisi? Gizemli mi hangisi?
Ha, bu Ender. Ender, Ender. Şimdi şunu şöyle koyalım. Bir iki tur daha falan oynayayım. Görev yapayım arkadaşlar.
Mücevherimiz kaç? Abla mücevherimiz.
Mücevherimiz on. on. Arkadaşlar Alp sürekli mücevherle bir şeyler alıyor. Ve o yüzden mücevherimiz de çok birikmiyor.
Ama yakında ben ben ve ben eğerse o kadar çok büyürsem gerçek parayı vereceğim. Mücevhere oyunu satın alacağım vallahi.
Frank'le oynayacağım. Ya da Gale'le oynayayım arkadaşlar.
Gale çok güçlü.
Elmas kapmaca oynayayım.
Elmas kapmaca, elmas.
Evet.
Acaba
Telefonu veriyorum.
Şarja takacağım. Saat yirmi.
Şarjı yetmiş. E bitiriyorduk.
Tamam, bitirin verin. Bitirin verin.
Ha tamam.
Bitirin verin.
Tamam.
annemmiş.
Son video.
Bana versen ben oynayayım.
Tamam al sen oyna.
Gale, Gale, Gale. Ne? Sürekli bizim takımdan Turuk oynuyor. Bunların hepsi de bot değil mi? Kaç takımdalar bot? Hem bizim takımındakiler galiba ve birilerini oynuyor değil mi? Botlar kim?
Botlar otomatik olarak oynananlar.
Yani Granny bile bot mu?
Evet.
Bot.
Nişan alman da çok gerek yok. Hayır, kaç kaç kaç.
Evet ama çok uzaktan giderse işe almam gerekiyor.
Ya direkt bassan da zaten nişan aldığın yere gidiyor.
Dur. Dur. Ve kaçıyor işte. Kaçıyor, işini almam gerekiyor. Kaçıyor terbiyesiz.
Bak böyle de zaten ona gidiyor.
Eee hadi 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 hadi.
Uzaklaş. Alp elmasları almaya çalışır mısın?
Yazık. Bu elması elma...
Oraya gitme. Niye oraya gidiyorsun?
Nereye gideceğim?
Elmasları alacaksın.
Ben elmas kapmacı olduğunu bilmiyordum ki. Şimdi anladım.
Şuraya, şuraya.
Dur. Elmas, elmas, elmas. Hadi ver, al al al.
Şunu al.
Evet. Çok acıdı var. Birazcık cam basayım.
Al bunu.
Evet. En çok kimde elmas var?
Şu Nita'da var.
Evet, aksesuarım.
Alp ya niye?
Aksesuarım çok iyi neyse ki. Ben aksesuar açacağım. Ne oldu benim aksesuarım?
Bitti.
Kim kazandı? Gale.
Evet, bu son görevimiz arkadaşlar. Alp şimdi kapanışı yapabilirsin.
Ver.
Şöyle görüntünü de açalım senin.
Selamun aleyküm.
Ben böyle tutayım, düzgün dursun.
Arkadaşlar bir sonraki videodan görüşürüz. Dur önce iki tane bir şey yapacağım. Size göstereceğim şeyi bir bakın. Buradan değiştirebiliyoruz.
Evet.
Kredi yerindeki şeyleri.
Bu da size bir tüyo olsun.
Arkadaşlar dur önce bir şeye bakayım. Pembe bakacağım. Dur nerede benim pem pembeme baktım. E şimdi bakayım bundan kaç tane var. Kredi alsam olur mu?
<laughs> Hayır. Ha, krediyi al, tamam.
He.
Krediyi alalım, tamam. Evet, kapat şimdi.
Çünkü kredi gereksiz ama kredide Mortis'i alıyoruz. İlk defa Mortis'i alıyorum. Çok mutluyum.
Tamam, şimdi
Bir sonraki videodan görüşürüz arkadaşlar. Like, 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 like görmek istiyorum lütfen. E, Alparslan'ın kanalı olan Alparslan'ın Dünyası Komutanlığım.
iki kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
İki kanal. Alp'in Dünyası'nı, Alp'in Dünyası biraz değişik oldu. Alp'in Dünyası'na da bence uzun video çekmeliyiz değil mi?
Evet, görüşürüz arkadaşlar. <laughs>